Merhaba arkadaşlar, ben Nimet Çavuş. Bugünkü dersime hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere go ile yapılan phrasal verb'leri anlatacağım. Bu anlatacak olduğum phrasal verb'ler, go ile yapılanlar tamamen YDS, YÖKDİL ve YDT sınavlarında karşınıza çıkması kuvvetle muhtemel olan phrasal verb'ler olacaktır. Böyle çok fazla köşede bucakta kalmış, pek karşılaşmayacağınız phrasal verb'leri elbette anlatmayacağım. Bu bakımdan bu ve daha önceki videoları izlerseniz phrasal verb konusunda bayağı bir başarı kat ettiğinizi göreceksiniz. Evet, bugünkü dersimize başlıyorum. Evet, birinci phrasal verb ile başlayacak olursak arkadaşlar, go ile yaptığımız phrasal verb'lerden birincisi go ahead, proceed. Yani after obtaining permission, herhangi bir izin aldıktan sonra devam etmek anlamına geliyor. Örnekte çok açık. Can I ask you a question diye soruyorsunuz. Size bir soru sorabilir miyim? Go ahead. Tabii ki buyur. Yani devam et. İzin aldıktan sonra söyledik bunu. Go along with ama something ile birlikte kullan. Yani accept something, agree with someone. Yani bir şeyi kabul etmek, bir kişiyle hemfikir olmak, aynı düşüncede olmak. At the end of the meeting, everybody went along with the manager's decision. Yani toplantının sonunda herkes müdürün, değil mi, yöneticinin kararına katıldı. Diğerine geçiyoruz arkadaşlar. Back on, go back on something. Break a promise. Sözünden dönmek, değil mi? The Prime Minister went back on his promise to reduce taxes. Everybody is angry. Demek ki başbakan vergileri indirme konusundaki sözünden döndü ve herkes ona kızgın. Evet. Diğeri go for something. Yani choose anlamında seçmek. She couldn't decide whether to order coffee or tea. Çay mı kahve mi sipariş verip veremeyeceğine karar veremedi. In the end, sonunda she went for coffee. Ne yaptı? Coffee'yi seçti. Kahveyi seçti. Go in for something. Go in for. Enter a competition. Katılmak, bir şeyin meraklısı olmak anlamı var. Carl is a black belt in karate. Yani Carl karatede neyi var? Siyah kuşağı var. He often goes in for high level competitions. Yani daha üst seviyede yarışmalara katılır. Katılmak, bir şeyin meraklısı olmak. Buradaki anlamı katılmak. Go off arkadaşlar, explode yani patlamak. What was that noise? Bu gürültü de neydi? It sounded like a bomb went off. Sanki bir bomba patlamış gibi. Evet, çok az kaldı. Go on, continue, devam etmek anlamı var. Go on'u bilirsiniz hepiniz. Let's go on after the break. Yani toplu şeyden sonra, aradan sonra, teneffüsten sonra devam edelim. Go on about something.
Talk about too much. Yani bir konu hakkında durmaksızın, bıktırırcasına konuşmak. Martin is always going on about the same problems. He can't stop talking. Martin sürekli aynı problemler hakkında dırdır yapıyor. Yani durmaksızın, bıktırırcasına konuşuyor. He can't stop talking. Konuşmaktan kendini alıkoyamıyor. Go on to do something. Proceed to do something new or different. Yalnız burada bir dikkat etmemiz gerekir. Go on devam etmek ama go on to do something olduğunda yeni veya farklı bir şey yaparak devam etmek anlamı var. When Julia finished school, okulu bitirdiği zaman, bitirdi. Bakın yeni bir şeye geçiyor. She went on to study medicine. Tıp okumaya başladı. Tıp okumayla devam etti. Demek ki daha önce mühendislik falan okumuş. Evet, go over, review, gözden geçirmek. Let's go over the results. Ne yapalım? Sonuçları gözden geçirelim. Evet, go through, be formally approved. Yani resmen kabul edilmek. His application finally went through. Başvurusu sonunda kabul gördü. Yani resmi kabul gördü. And he got his visa. Vizesini aldı. Go under, go bankrupt. Yani iflas etmek. After several years of making a loss, birkaç yıl kaybettikten sonra the business finally went under. İş ne oldu? Sonunda iflas etti. Go out, to take part in social activities. Dışarı çıkmak. I hardly ever go out during the week. Hafta içi nadiren dışarı çıkarım. I'm just too busy. Yalnız buna dikkat edin arkadaşlar. Bu go out böyle kapının önünde çıkmak falan değil. Go out yaptığınızda mutlaka dışarıya sosyal bir aktiviteye, bu yemek yemeye gitmek olabilir, dans etmeye gitmek olabilir. Yani bu tür aktivitelere katılmak üzere dışarı çıkmak anlamına geliyor. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Umarım go fiiliyle yapılan phrasal verb'ler sınavlarda bayağı bir işinize yarayacaktır. Sorunuz olursa lütfen bana mail atmayı ihmal etmeyiniz. Herkese başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.